Günün haberine gelelim. Ahmet, şu Devlet Bahçeli manşeti ver bir istersen. Manşeti verdikten sonra da soruyu da bir hatırlatalım. Altına da bir soruyu sor. Devlet Bahçeli ile ilgili bir soru. Alttaki soru bir yürüyüşe başladı çünkü Devlet Bahçeli bir parkurdaydı ve bu parkurda yürüyordu. Dün öğle saatlerinde, öğleden sonra bu görüntü paylaşıldı. MHP'nin kurumsalından ve yorumsuz olarak verdi. Yorumu dedi siz yapın. Altında yürürken ağır çekim bir, yani ağırlaştırılmış bir görüntüydü. Slow motion okunmuş bir şeydi. Altında da Ferdi Tayfur'un şarkısı çalıyordu. Söyleten Sensin şarkısı. 1984-86 yıllarının şarkısından bahsediyorum. Şimdi gelelim burada Devlet Bahçeli'nin önce bir yürüyüşünü verelim size. Yürüyüşünü verirken ben size şarkının sözlerini bir okuyayım. Sessiz olarak veriyoruz şu anda. Devlet Bahçeli bu yürüyüşü gerçekleşti. Peki bu yürüyüş nerede oldu diyecek olursanız ben merak ettim. Ahmet, nerede olabilir sence? Ankara'da. Öyle mi diyorsun? Çankaya diyorsun. Türk Gücü Ülkü Spor Sosyal Tesisleriymiş burası. Bilmiyorum, biliyor musun orayı? Nerede olduğunu? Türk Gücü Ülkü Spor Sosyal Tesisleriymiş burası. Ve Devlet Bahçeli'yi burada yürütmüşler. İşte spor, idman yapıyor. Ama bunun bir anlamı var. Ha, çay yolunda mıymış? Ha, okey. Bunun bir anlamı vardı tabii. Alttaki şarkının da bir anlamı vardı. Bakın Ferdi Tayfur'un şarkısı. Şimdi şarkıyı vermiyoruz telif olur diye. Ama şarkının sözleri çok enteresan. Hep köle misali zincire vurdun. Hep ben sana dost oldum, sen düşman oldun. Sen beni kendine göre mi buldun? Sen beni kendine göre mi buldun? Hainsin diyorsam söyleten sensin. Hain kelimesi. Vay be. Sana söylediğim sözlere kızma. Sitem ediyorsam ettiren sensin. Senden çektiklerim yetti canıma. Senden çektiklerim yetti canıma. Zalimsin diyorsam söyleten sensin. Canımsın dedikçe kıymet bilmedin. Kazandıklarına değer vermedin. Sen belki bu kadar hiç sevilmedin, vefasız diyorsam söyleten sensin. Ahmet ver tekrar, siyah düştün. Hadi bakalım ver tekrar. O sen böyle bunun eşliğinde verelim. Son bölüm, son kıta. Sana söylediğim sözlere kızma, sitem ediyorsam ettiren sensin, senden çektiklerim yetti canıma, zalimsin diyorsam söyleten sensin. Şimdi bunun iki yere mesajı var. Ya çok sevdiği bir kadın var, oraya mesaj gönderiyor. Yani gerçekten aşık, ona mesaj gönderiyor ya da siyaseten bir mesaj gönderiyor. Yani ben ikinci şık diyorum burada. Ve ikinci şıkta benim için nedir diyecek olursanız siyaset mesajı. Siyaseten verilmiş bir mesajdan bahsediyorum. Siyaseten verilmiş mesaj peki kime diyeceksiniz? Herhalde Özgür Özel'e değil. Ya da herhalde Hüdapar'a da değil. Herhalde ne bileyim Yeniden Refah'a da değil.
Ne bileyim İYİ Parti'ye de değil. Mesajı gitse gitse Erdoğan'a, Beştepe'ye tabii ki. Şarkının sözlerini de Ahmet oraya koydu. Teşekkür ederim. Yani içinde dost var, düşman var, sitem var, hainlik var, zalimlik var, işte kıymet bilmeme var, vefasızlık var. Her şey var, her şey var, her şey var. Ve Devlet Bahçeli bu derin sitemi yani lamıcımı yok. %99.9 bu şekilde bir mesaj verdi Devlet Bahçeli Erdoğan'a. Ama böyle bir mesaja gerek var mı ya? Ne söylemek istiyorsan çık söyle. Yani ne yapmak istemektedir Devlet Bahçeli? Kendi öyle diyor ya işte Fatih Portakal ne yapmak istemektedir? Veya işte ne bileyim muhalefet lideri ne yapmak istemektedir? İsrail ne yapmak istemektedir? İşte Devlet Bey, bize bulmaca çözdürmeyin. Hep böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra biz bunun üstüne yorumlar yapıyoruz. Ve daha sonra çıkıp ekibinizden birileri hakaret ediyor bizlere. İşte narenciye diyor, işte şöyle diyor, işte böyle diyor, kendini bilmez diyor, alçak diyor, bilmem dedikçe de diyor. Daha geçenlerde söylemiş bir tanesi yine genel başkan yardımcılarından zannedersem. Şimdi ne yapmak istiyorsanız direkt bir basın açıklaması yapın veya basın toplantısı yapın ki bizler en azından bunun üstüne böyle bilmece yapmayalım, yalan yanlış konuşmayalım, yorumlarımızı etmeyelim. Ya diyelim ki adrese teslim buydu. Bu kadar net konuşun. Net de konuşmuyorsun. Korkuyor musunuz net konuşmaktan? Korkmayın bence. Bu yürüyüş aslında fotoğrafın anlattığı veya bunun anlattığı şu: bir, sağlıklıyım. Mesajı bu. İki, ben kendi yolumda, bak iki çizginin arasında yürüyor dikkat edersen. Sağa sola yalpalamıyor. Oraya buraya geçmiyor. Ben kendi yolumda gitmeye devam edeceğim. Bu yol benim yolum. Üçüncüsü de ben bu yolda tek başıma da yürürüm. Ben bu yolda tek başıma da yürürüm gerekirse. Benim Erdoğan'a da ihtiyacım yok. Burada tabii Erdoğan üstünü Bahçeli mi çizer onu bilemem. Yoksa Erdoğan Bahçeli'nin üstünü çiziyor mu? Bence Bahçeli bu görüntüyü bir kere saraya, Erdoğan'a gönderdi. Bu bir. İkincisi, seçimin sonrasında arada derin bir kriz var şu anda. Erdoğan'la Bahçeli arasında. Seçimin sonrasında aradan 26 gün geçti, 25 gün geçti. Daha bir araya gelmediler. Ve bakınız o derin kriz maalesef gün yüzüne çıkıyor. Birliktelik sağlayamadılar. Cumhur İttifakı olarak güçlü kırdılar, girdiler, güçsüz çıktılar. Biri birisine şey oluyor, engel oluyor. Kim kime engel oluyor? Şimdi burada benim gördüğüm kadarıyla Erdoğan Devlet Bahçeli ile yolu ayırmak istiyor. Çünkü Devlet Bahçeli ile gittiği yolun kendisine oy kaybettirdiğini görüyor. Devlet Bahçeli ile gittiği sürece de kendisinin artık bir daha iktidara gelemeyeceğini görüyor. Yani bir değişim yapmak zorunda.
Bir değişim yapmak, bir yol ayrımına geldi Erdoğan. Benim görüşüm bu MHP konusunda. O yol ayrımı da nedir diyecek olursanız MHP ile köprüleri atmak. Bunun bilincinde Devlet Bahçeli. O da şimdiden mesajını gönderiyor. Sen beni kenara atacak olursan ben kendi yolumda yürürüm. Daha yıkılmadım diyor Devlet Bahçeli. Çünkü neden Erdoğan böyle bir adım yapmak zorunda? Partisinin eski tüfekleri. Bir bakıyorsunuz işte kendi şeyi yazan, konuşma metinlerini yazan, bu beyin ismini de hep unutuyorum. Aydın Ünal. İşte son zamanlarda konuşmaya başlayan Hüseyin Çelik, Cemil Çiçek, Hüseyin Çelik'in ve Cemil Çiçek'in açıklamasını retweet yapan eski tüfeklerden Bülent Arınç. Bunlar bugün de mi konuştu? Ha, tamam. Bugün de konuşmuş kendisi. Tamam, yani ben yani neden eski tüfeklerin konuştuğuna değinmek için Aydın Bey'in ismini geçirdim. Şimdi bunlar artık Erdoğan'ın bir yol haritası, bir yol ayrımında olması gerektiğini düşünüyorlar. Yani fabrika ayarlarına geri dönmesini istiyorlar. Yoksa tepetaklak gittiğini söylüyorlar. Bu fabrika ayarlarında MHP yok. Onlar MHP ile birlikte yol yürümesini istemiyor zaten. Yeni nesille de sarayda görev alan yeni nesille de yol yürünmesini istemiyorlar. Mehmet Uçum gibi ve diğerleri gibi. Ve fabrika ayarlarına dönülmesi gerektiğini söylüyorlar. Bak Erdoğan'ın yanında adam yok ya. Yanında bir tane eskilerden adam göremiyorsunuz. Bir tane yol arkadaşım diyebileceği ya bir tane silahtarım diyebileceği, bir tane yoldaşım diyebileceği bir tane insan yok eskilerden. Hepsi gitti, uzakta duruyor. Çünkü Erdoğan o yoldan çoktan çıktı. Ha, Bahçeli'nin de yok. Bahçeli'nin de yok. Ama yöneten Erdoğan olduğu için bir bakıyorsunuz çevresine. Bugün bu duruma nasıl geldi? Fabrika ayarlarını çoktan aştığı için, değiştirdiği için geldi. Ha, çevresindekileri değiştirebilir mi? Eski tüfekleri dinler mi? Bakın mümkün değil ya. Değişmesi mümkün değil. Eski tüfekleri dinlemesi, efendime söyleyeyim, işte yok neydi? Metin yazarı Aydın'ı, efendime söyleyeyim Bülent Arınç'ı, Hüseyin Çelik'i veya işte Cemil Çiçek'i. Bunlar da gelmiş 70-80 yaşında insanlar zaten veya 60-70, 60'ın üstünde 70'li yıllarda, 70'li yaşlarda insanlar. Bunların da artık özgül ağırlığı çok fazla kalmadı. Yani onlar hala da özgül ağırlığım var diye düşünebilir. Bülent Arınç düşünebilir veya ne bileyim işte Cemil Çiçek düşünebilir, Hüseyin Çelik düşünebilir. Ama yok beyefendiler, kalmadınız. Çünkü siz tırstınız. Çünkü siz geçmişte sindiniz. Geçmişte bu uyarıları yapmak zorundaydınız. Sizin üstünüzden çok insanlar geçti. Ve şu anda AK Parti'ye yeni bir klik hakim. Yeni bir kadro hakim. Genç kadro içinde işte sarayda sayabileceğimiz her türlü kadro var. Sizin özgür ağırlığınız kalmadı. Sizin özgür ağırlığınız o kadar.
Bakın 2 gün konuşuldu. 3 gün bile konuşulmadı. Yani bizim gibi bazı medyalar görmese o da konuşulmayacak zaten. Yani siz sanmayın ki Hüseyin Çelik'in sözleriyle Erdoğan fabrika ayarlarına dönecek veya Cemil Çiçek'in sözleri. Yok, öyle bir durum yok. Çünkü Erdoğan belki de durumun farkında değil. Erdoğan önüne ne getirilse gündemin o olduğunu zannediyor. Partisine de getirmişler işte efendim bizim partimizin durumu şu, kadroları değiştirelim. İşte İstanbul İl Başkanı iyi çalışmadı, Ankara iyi çalışmadı, bakanlar da şunlar şunlar da çalışmadı. Biz sahada iyiydik, siz de çok iyiydiniz. 1-3-5 değişiklik yapalım. Ondan sonra biz yolumuza devam edelim. Ama şöyle bir durum var. Zannedersem saraydaki kadro veya Erdoğan'a yakın isimler MHP ile de artık yol yürünmesini istemiyorlar. Çözümün başka tarafta olduğunu, yani önümüzdeki günlerde yeni bir işte MHP ile yol ayrımına gidip yeni yol arkadaşları bulma. O yol arkadaşları tabii diyecek kimileri ya Cumhuriyet Halk Partisi olur mu? Olmaz Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi ana muhalefet partisi, kuvvetli ama Erdoğan'ın ekibi orada akıllılık yapıyor. Cumhuriyet Halk Partisi diyalog yollarını arıyor. Çünkü diyalog yollarını aramasa bu sefer toplumda daha da kötü olacak. Çünkü diyalogsuz bir cumhurbaşkanı olarak anılmaya başlanacak. MHP bunu istemiyor CHP ile. Birlikte yol yürümesi mümkün değil CHP ile ama en azından Cumhuriyet Halk Partisi'nin Erdoğan'ı belki hizaya getirebilecek pazarlıkları olabilir. Siyaset mekanizması her şeye gebe. Siyaset mekanizması, bunlar ittifak yapacak demiyorum. Buradan bunu anlamayın kesinlikle. Ama hizaya getirebilecek durumda. Bakarsınız önümüzdeki hafta Erdoğan özel görüşmesi var ya, 1 Mayıs için Taksim açılabilir. Çünkü özel ne dedi? Ben kefilim dedi. Olabilir mi? Yani Erdoğan geri adım atmaz ama bakarsınız yumuşama adına veya kendisinin oy getirebileceğini düşünüyorsa o adıma yapar. Toplum faydasına falan değil. Oy getirebileceğini düşünüyorsa. Burada yol ayrımına gider mi peki? Bunu zaman gösterecek bize. Bakınız bu zamanın ne olduğunu da hep birlikte göreceğiz önümüzdeki süreçte. Mesela kaymakamlık atamalarında, valilik atamalarında, emniyet atamaları, yargı, Yargıtay'daki seçim bir süreç. Ve önümüzdeki aylar özellikle biz AKP ve MHP'yi izleyeceğiz. Bakınız, eğer şu birkaç gün içerisinde Erdoğan ve Bahçeli bir araya gelmez ise sıkıntı büyük demektir. Hatta ve hatta Erdoğan ve Bahçeli'nin özel Erdoğan görüşmesinden önce olması da gerekiyor diye düşünüyorum. Bu yürüme mesajı onu da veriyor. Beni ihmal etme, önce benle görüş diye aslında bence bu. Bu ben böyle anlıyorum bunu. Tabii olur mu olmaz mı? Bir araya gelirler mi bilmiyorum ama arada çok büyük bir kriz olduğunu veya gerçekten büyük bir kriz olduğunu söylüyor. Yani öyle yani işte yok ufak tefek yok, öyle bir şey yok. Çünkü seçimin faturasını AK Parti içerisindekiler MHP'ye bağlıyorlar kimileri. Onu da söyleyeyim. İşte bakınız MHP mesela hangi konularda mesajlar karşılıklı olarak verildi? Abdülkadir Selvi mesela. Abdülkadir Selvi şey konusunda, Kavala konusunda, Demirtaş konusunda artık dedi bunlar dedi hükümetin konusu olmaması gerekiyor. Bunları salıvermek gerekiyor dedi bu insanları. Tamam mı? Oradan MHP hemen kükredi, işte ona bilmem ne bozuntusu dedi gene. Ama aynı Abdülkadir Selvi Irak gezisinde Cumhurbaşkanı'nın yanındaydı. Hemen sol tarafında oturuyordu. Cumhurbaşkanı onu sol tarafına almıştı özellikle. Yani ezdirmek istemiyordu. Çünkü gereğini yapan gazeteci olarak geçmişte onu da öyle lanse etmişti. İşte 56, 50 artı 1. 50 artı 1'i MHP istemiyor. Özür dilerim. 40 artı 1. 50 artı 1'i 40 artı 1'e düşürelim. Bunu MHP istemiyor. Ve Erdoğan istiyor. Parlamenter sisteme de dönmek istemiyor. Bunu 40 artı 1'de bağlayalım. MHP'nin de böyle bir şeyi var. Hayır diyor. 50 artı 1 değişmez. Ve işte gördüğünüz bunu ve bunun gibi birçok şey. Yargıtay'daki Yargıtay'daki Yargıtay Başkanı'nın seçilememesi. Emniyet. Bak emniyet kaynıyor şu anda. Ve öyle emniyette İstanbul Emniyeti, Ankara Emniyeti, Emniyet Genel Müdürlüğü öyle bir çekişme var ki AKP ve MHP'liler arasında o bile ayrı bir sorun. Bunların hepsini topladığınızda aslında bu yürüyüşün, ya dedim Yargıtay'ı söyledim, emniyetten önce söyledim. 24. tur oldu, hala seçilemedi. İşte bu yürüyüşün anlamı bu. Gandhi'nin tuz yürüyüşü vardı ya, hani 400 kilometre mi 400 küsür metre kilometre mi ne yürüdü ya 1930'lu yıllarda tuz yürüyüşü, Britanya'nın koymuş olduğu tuz vergisi <laughs> şey de belli bir yaştan sonra Gandhi o yürüyüşü yapmıştı. Devlet Bahçeli de bu bozkurt yürüyüşünü yaparak 70 kaç yaşında Devlet Bahçeli? 75 var mı? 75 yaşında bu şekilde beni dedi koltuğumdan kaldırmayın, Türkmen Bey'i olarak çıkarım, yürüyüşümü tek başına yaparım. Yaptıktan sonra bu yürüyüşü yaparsa bu iki Cumhur İttifakı'nın iki ortağı ayrılırsa bu ne olur diyecek, 76 yaşındaymış. Ne olur diyecek olursanız MHP hiç faydası olmaz. Yani MHP zaten yani diplerde toparlayabilir mi? Kim inanır ya Devlet Bahçeli'ye bundan sonra? Kim gider peşinden Allah aşkına ya? Gidebilecek durumu var mı? Bir de AKP'leşen bir MHP topluluğu var. Onları çekebilecek mi yanına? Ve hangi sözlerle çıkacaksın bundan sonra? Yani Erdoğan'ı eleştireceksin. İnsanlar ya bakarlar suratlarına, ya bu adam ne diyor derler ya. 3 gün önce böyle söylüyordu diye. Ama tabii siyaset bu. Her şeye gebe diyoruz. Bak Sinan Ateş olayına da geleyim. Anket vereyim. Buradan bir anket Sinan Ateş'e geçmeden önce. Araya yapmış bu anketi. 26 il 19 ilçe 3062 kişiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin yükselişi hala daha devam ediyor. Birinci parti Cumhuriyet Halk Partisi %34,4 ile birinci parti. İkinci sırada AKP geliyor %32,5, DEM %9,9, MHP %9,1 çıkmış burada. YRP 5,6'da kalmış. %7'lik barajı sadece 4 parti geçiyor. Yapılan bu ankette. İnanırsınız, inanmazsınız. Ve Cumhuriyet Halk Partisi, bakınız merkeze doğru kayan bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Cumhuriyet Halk Partisi için iyi ama bu durum Cumhuriyet Halk Partisi'nin jargonunu, sol jargonunu değiştirmiş, sağlaşan bir Cumhuriyet Halk Partisi olur mu? Ona da dikkat etmek gerekiyor. Yani ideolojilerin evet artık olmaması gerektiğini düşünen bir insan ideolojilerin. Ama sen sosyal devletçiliği, sosyal belediyeciliği uyguladıktan sonra hasa olmuş, hasa olmuş benim için. Liberal olmuş, hiç önemli değil. Ama önemli olan işte onu kaybetmemek. Merkezde bulunmak çok çok önemli. Merkez Partisi, kitle partisinden bahsetmiyorum bak. MHP bir kitle partisi diyoruz. CHP de öyle. Ama CHP uzun yıllar sonra, 40-50 yıl sonra ilk defa merkeze doğru geliyor. Çünkü merkezde başka gidebilir. Bir tarafta işte muhafazakar, milliyetçi o taraf, diğer tarafta seküler, Atatürkçü, ne bileyim mütedeyyin diyebileceğimiz bir muhafazakar kesim, yani merkez sağ gibi bir kesim. Onların da desteklediği veya destek verdiği kesim Cumhuriyet Halk Partisi. Böyle bir enteresanlık oldu. Çok enteresan bir yapı çıktı. Ve işte bu önümüzdeki günlerde zaten Bahçeli'nin nasıl davranacağı, nasıl mesajlar vereceği, ikilinin bu sorunu çözüp çözmeyeceği sonrasında Türkiye bir erken seçimle karşılaşabilir ya da karşılaşmayabilir. Ama bakınız Devlet Bahçeli şunu istiyor, son kez daha söyleyeyim. Sen Özgür Özel'le görüşmeden önce benle görüş. Mesaj bu. Bakalım o mesaj gelecek mi? Sinan Ateş.